Arkadaşlar ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda da Hasan Emre var.
Merhaba.
Ve bugün part 2'yi çekiyoruz şimdi.
<laughs> Ve bugün part 2 çekiyoruz.
<laughs> Çok kötü oldu değil mi? Tam yine aynı şekilde ben ortaya gideyim, sen yan adalara falan git veya kasıl.
Tamam. Sesim güzel geliyor değil mi?
Güzel güzel.
Adamlar ortaya geldi bile.
Ortaya geldiler.
Evet geldiler.
Oha. Diamond aldılar mı?
Hayır.
Heh tamam. Biz en yakınız Diamond'a.
Diamond'a en yakın ada biziz.
Aynen. O yüzden biraz zor almaları.
Arkanda adam var, dikkat et, arkanda adam var.
Ben kılıçlıyım Hasan Emre.
He. Sen kaç şeysin lan? Verirsin.
Kazmam olsa ada baskını gideyim de. Kazmasız ada baskını gideyim mi?
Hayır. Bence adamlar kapatmıştır bile.
Neyi?
Yumurtayı.
Bir adam daha kestim.
Adamsın.
Adam kese kese öleceğim bence. Çünkü çıplak elle şaplaklaya şaplaklaya en sonunda kesecekler. Bir adam daha kestim.
Adamsın. <laughs>
<laughs> Sürekli kesiyorum.
Yeter artık.
Adamın arkasında diamond kılıç vardı. Skin'in arkasında diamond kılıcı var sandım.
<laughs> Salak ya.
<laughs> Berdan hani öyle bir skinden bahsetmişti ya diamond kılıçla.
Öyle bir şey olduğunu sanmıyorum ama.
Arkasında diamond kılıç vardı. Emre mi ne birisi bana demişti. Benim skinimin arkasında diamond kılıç var demişti.
Ha.
İki yapacağım diamond'ı direkt. Şunları da al, gold'u iki. Tamam ben yaparım.
Biraz da biz keselim. <laughs>
Ben kaç tane kestim bir dakika arda arda. 1, 2, 3. 3 tane arda arda kestim. Sen de kes bakalım. Deli gibi açım şu an. Öleceğim açlıktan.
Ne yapıyorsun şu an?
Yumurta kırıyorum.
Tamam. Kırsın.
Ya abi! Ya yanlışlıkla envanteri açtım ya.
<laughs> Cidden mi?
Evet.
Of. Baya kötü.
Adam keseyim derken yanlışlıkla envanteri açtım. 3 seviye yap.
Neye? Diamond mı?
Evet.
Tamam.
2 mi?
İki şu an.
Tamam. Oy.
Ne oldu ki?
Yoruldum.
He. Oturmaktan yoruldu. H.Emre bir dakika telefon.
Tam da videonun içinde. Burayı kesmezsem adam değilim. Kerem.
Duyuluyor mu sesim?
Evet.
Heh tamam geldim.
Oğlum ben burayı keserim. İstediğin kadar küfür et.
<laughs>
2 tane adam kestim.
Gördüm. Bir dakika yumurta yerinde değil mi? Tamam. Ben obsidyen kaplayayım şimdi.
Ya vlog yok yine.
Tam Diamond'ı ben 2 3 yapacağım. Ve Diamond 3. Set yapmaya başlıyorum. Ya da ben de bir ortaya geleyim mi?
Hı. Sen ortada kal.
Kimlerle kalmışız?
Ay.
Tamam.
Ya gelsene keseyim seni. Tamam üçüncü adamı da kestim. Geliyorum.
Tamam sen gel. Yavaş yavaş obsidyen de kapla.
O öldü.
Birisi geliyor. Ha senmişsin.
Set yap artık.
Yapıyorum zaten.
Oha!
Ne oldu?
Lagınıyım ya.
Öldün mü?
Öf.
Oha.
Ya sıçacağım artık bu laga ya.
Hasan Emre kasıl sen adada.
Aa elmas da çıkmış.
Elmas 3 seviye.
Ay.
Ve Diamond kılıçla Kerem gelir. Ve herkesi keser. Düdüdü. Ada baskını yapıyorum. Bir dakika, yellow'ların yokmuş ya. Boşuna gitmeyeyim. Bir dakika, sadece green'lerin kaldı değil mi? Yumurtası bir de bizim.
Evet.
Tamam ben green'lere gidebilirim. Çok adam kestik bu maç.
Konuşmaktan beter oldum.
<laughs>
Şundan alıyorum bir tane, şundan alıyorum.
Ben green'lere gidiyorum. Bir tane adam ortada. İnşallah obsidian değildir. Çünkü taş kazmayla gidiyorum. Hasan Emre bize gelebilir adam. Yumurtasını kırdım.
Adamsın.
Kestim adamı. Tamam hadi almamız gerekiyor.
Yardıma geliyorum. Geliyor değil mi?
Evet gel. Sen demir set misin?
Evet.
Blok getirseydin biraz. Bloğum azaldı.
Aa. <laughs>
Tam kırmızı karşı takımlardan bir kişi kaldı.
Geldi. Kesiyorum adamı. Kesiyorum adamı. Ha sen misin?
<laughs> Ben de ne yapıyor Hasan Emre diyorum. Tam bir kişi kaldı. Ya iki kişi kaldı.
Abi zil de çalmasın mı ya?
Green.
Bak çalıp çalıp duruyor.
Birisini kesmeye gidiyorum. İş keserim.
İş.
Kestim bile.
Kestin mi?
Çünkü adam deri.
Tamam, kaç kişi kaldı?
Bir bakayım. Bir. Bırak keseyim. Ah canım gitti. Ya adam nerede? Aa, adamı gördüm galiba, bir dakika. Adamın seti bile yok.
Kes adamı o zaman.
Abi bloğum yok.
Geliyorum.
Çabuk gel. Veriyor ya. Tamam. Gerek kalmadı galiba. Aynen gerek kalmadı.
Niye?
Bakayım. Tamam. Bloğa gerek kalmadı.
Kes onu. Hadi Hasan Emre. Bunu da alalım 2'de 2.
Az sonra chat'i oku.
Ne?
Hatta şimdi oku.
Neyi?
Chat'i.
Niye ki?
Yok.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.